Erdoğan Akşener'den neden korkuyor? Medyascope nokta T V Ruşen Çakır yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir'de yayınlanmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Süleyman Soylu'ya sahip çıktığı dünkü grup konuşmasında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i de hedef aldı ve tehdit etti. Bu çıkış Erdoğan'ın Akşener'den duyduğu rahatsızlığın, hatta korkunun dışa vurumuydu. Merhaba, iyi günler. Dün kısmen bahsettiğim ama bugüne söz verdiğim yayın için karşınızdayım. Erdoğan'ın Meral Akşener'e yönelik sözleri, tehditleri üzerine konuşmak istiyorum ve başlığa da yazdığım gibi Erdoğan Akşener'den korktuğu için böyle yapıyor. Tabii böyle yapması, bu sert çıkışı, pek beklenmedik sert çıkışı bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın yapması tabii ki son derece yadırgatıcı ve yanlış. Bu çıkış aslında Akşener'den nasıl kaygılandığını, endişelendiğini, korktuğunu bize gösteriyor. Şöyle söyleyeyim, Erdoğan'ın siyasi kariyerini bayağı yakından takip etmiş birisiyim. Meral Akşener de öyle ama Erdoğan daha fazla tanıyorum. Meral Akşener'e gelince, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluş sürecinin ilk günlerinde o da vardı. O andan itibaren tanıdığımı sanıyorum. Zaten Türkiye'de hem İslami hareketi hem de milliyetçi hareketi izlemeye çalışan bir gazeteci olarak Erdoğan ve Akşener'den bu alanların önemli aktörleri, siyasi aktörleri siz istemeseniz de izlemek zorundasınız. Ama ikisini de bir şekilde bildiğimi düşünüyorum. Tabii ki yanlış düşüncelerim olabilir ama şunu söyleyeyim. Erdoğan'ın Akşener'e bu çıkışı, dünkü çıkışı bir yanıyla çok şaşırtıcı, bir yanıyla hiç şaşırtıcı değil. Zaten Akşener de ne demiş İsmail Saymaz'a, şaşırmadım ama üzüldüm demiş. Erdoğan'ın bu tür yanlışları çok yapıyor. Özellikle son üç dört yıldır ülkeyi başkanlık sistemine taşıdıktan hemen sonra bence yanlış yaptığını fark ettiği andan itibaren sürekli stratejik ve taktik hatalar yapıyor. Akşener'e yönelik bu çıkışı da aslında kendisine hiçbir hayrı olmayacak ve Akşener'i daha da güçlendirecek bir çıkış olarak bence kayda geçti. Bunu da ileriki dönemlerde göreceğiz.
Tabii ki tek başına bu çıkıştan hareketle bir şey değişmeyecek. Ama önümüzdeki süreçte bu sözlerin ne kadar Erdoğan'ın aleyhine ve Akşener'in lehine olduğunu göreceğiz. Eğer karşınızda bu tür sözlerden ürküp adımlarını dikkatlice atacak bir siyasetçi olsaydı belki bir anlamda onu sindirme gibi bir işlev görebilirdi. Ama Meral Akşener'in böyle birisi olmadığını biliyoruz. Mesela yirmi sekiz Şubat'ta Çevik Bir'in tehditlerine karşı da durabilmiş bir siyasetçi söz konusu. Ülkücü kökenli ama Türkiye'de çok önemli yerlerde görev yapmış biri ve sonra da çok kritik bir aşamada M H P Genel Başkanı olacakken bence o seçim olsaydı seçilecekti. Tasfiye edildi ve arkadaşlarıyla beraber bir partiyi yoktan var etti. O parti ilk girdiği seçimde çok başarılı oldu ve o günden bugüne kadar da parti içerisinde bir yığın sorun yaşamasına rağmen, bir yığın imkansızlığa rağmen sürekli oyların arttığı görülüyor. En azından şu anda bakıldığında İYİ Parti ve Meral Akşener'in kamuoyu araştırmalarında pozitif durumda olan ender partilerden ve siyasetçilerden biri. Erdoğan'la Meral Akşener'i kıyaslamada bence en önemli hususlardan birisi Erdoğan'ın Akşener'den rahatsız olmasının en temel nedenlerinden biri, birçok neden var. Bir kere aynı mahallelerde, aynı camialarda olması, birbirlerinin kıta sahanlığı içerisinde yer almaları. Akşener'in güçlenmesi Erdoğan'ın güçsüzleşmesiyle alakalı bir şey. Yani Akşener A K P ve M H P'den büyük ölçüde kendine yeni taraftarlar alıyor ve genç seçmenlerden bu partilere gidebilecek olanlar alıyor. Erdoğan'ın elindeki en önemli argümanlardan birisi biliyorsunuz yerlilik ve millilik ve buradan muhalefeti vurmaya çalışıyor. Akşener'in ise o yerlilik ve millilik konusunda pek bir sorunu yok. Bir diğer ilginç husus da ki Gara operasyonundan da sonra verdiği tepkide bunu gördük. Akşener Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde bir yerli ve millilik iddiasında değil. Kimi zaman Erdoğan'ın çizdiği sınırlar içerisinde kaldığı oldu ama Gara ve bu anlamda ki daha önce bunu da yorumlamıştık, bir tür dönüm noktası oldu. Pekala onun çizdiği sınırlar içerisinde kalmadan milliyetçi ve muhafazakar kimlikle siyaset yapılabiliyor ve bu da Erdoğan'ı çok zor durumda bırakıyor. Yani Erdoğan'ın karşısında savunmada olan bir siyasetçi değil, özellikle de en zayıf noktası olduğu düşünülen H D P ile örtülü ya da açık ittifak iddiaları ki değişik şekillerde bu gündeme getirildi, ortak anayasa, bakan verilmesi vesaire. Şu ana kadar bunlarda Akşener çok ciddi bir fire vermedi. Çok zorlandığını biliyoruz, değişik nedenlerle zorlandığını biliyoruz ama şu ana kadar en, o en zayıf noktası olduğu düşünülen yerden Akşener'i vuramadı. Tabii bir diğer önemli husus ise Akşener'i yanlarına alamamaları. Önce Bahçeli, Ardından Erdoğan Akşener'i çağırdılar. Bunu yaparken de ona pozitiflik atfettiler. Yerli ve millilik atfettiler. Israr ettiler. Ama Akşener buna yanaşmadı. Yanaşmadığı gibi Kemal Kılıçdaroğlu'yla olan ittifakını güçlendirdi ve bu ittifaka yeni partilerin de katılabileceğini işaretini verdi. Özellikle Deva ve Gelecek partileriyle kurduğu ilişkiyle dolayısıyla Akşener'i Millet İttifakı'ndan ya da adı her ne olacaksa önümüzdeki seçimlerde ilk yapılacak seçimlerde bu muhalefet blokundan kopartmak mümkün olmadı. Tam tersine muhalefet blokundan daha güçlenmesinde çok kritik bir rol oynamaya başladı Akşener. Akşener'in olmadığı bir muhalefet blokunu Kılıçdaroğlu'nun kurması pek mümkün değil. Kursa bile buradan Erdoğan'a meydan okuması çok mümkün değil. Bu açıdan Erdoğan'a meydan okuması çok mümkün değil. Bu açıdan bakıldığında İYİ Parti içerisinde değişik kişilerin değişik zamanlarda yaptığı çıkışlardan da Akşener çok ciddi bir şekilde zarar görmedi. Erdoğan ve Bahçeli'nin en büyük iddiaları özgürlük yerine güvenliği öne çıkartmaları, yani beka meselesi ve buradan özellikle C H P'yi vurmaya çalışıyorlar. Ama, o, ama bu noktada Akşener'e çok fazla vuramıyorlar. Çünkü Akşener İçişleri Bakanlığı da yapmış biri ve güvenlik meselelerinde ki sağ geleneğin içerisinden gelen birisi, tecrübeli, dolayısıyla da bu, bu da onu çok korunaklı kılıyor ve çok ciddi bir şekilde o kozu ellerinden almış oluyor. Bir diğer husus, biliyoruz ki Erdoğan partisinden çok daha fazla bir popülariteye sahip. Yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında bunu görüyoruz. Yani AK Parti ve Erdoğan arasında Erdoğan hep birkaç adım önde. Ama bunun birkaç versiyonunu Akşener için de söylemek mümkün. İYİ Parti hala parti olarak tam kimliğini oluşturamamış olabilir ama Akşener siyasi bir lider olarak Türkiye sahnesinde hızlı bir şekilde kendini kabul ettirdi. Çok yalpaladı. Mesela genel başkanlıktan bir istifası vardır. Sonra apar topar geri çağırdılar ve tekrar kaldığı yerden devam ettiği gibi. Ama sonuç itibariyle baktığımızda Bahçeli Akşener'i M H P'den tasfiye ederek hem kendisi için hem de bu kurulan ittifak için çok büyük bir yanlış yapmış. Onun M H P içerisinde kalabilmesi halinde Bahçeli'nin onunla bir şekilde bir yolunu bulup M H P'deki iktidarını paylaşması gerçekleşmiş olsaydı işin rengi değişebilirdi. Burada Erdoğan için bir başka sorun da şu. Türkiye'de bir merkez sağ diye bir şey vardı. Hep dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyoruz. Onlar da kızıyor ama Z kuşağı bunu bilmez.
Bir zamanlar Türkiye'de merkez sağ vardı, artık merkez sağ yok. Erdoğan'ın AK Partisi bunu büyük ölçüde kendi içine çekti. Bir kısmı C H P'ye yöneldi ama büyük bir kısmı A K P'ye geldi. Şimdi ama özellikle son dönemde Erdoğan'ın düşüşe geçtiği andan itibaren burada çok ciddi bir boşluk oluşmaya başladı. Akşener işte orayı doldurmaya aday ve bu konuda çok güvenilir bir takım siyaset bilimciler Akşener'in bu alanı doldurmada çok mesafe kaydettiğini söylüyorlar. Bu da Erdoğan için çok büyük bir tehlike çanı anlamına geliyor. Birisi inerken, düşüşteyken diğerinin çıktığı bir olay yaşıyoruz ve inenin elinde çok büyük imkanlar var. Çok büyük bir güç var. Devlet var, yargı var, her şey var. İstediği her şeyi yapabiliyor. Önünde hiçbir engel yok ama yapamıyor. Öte yandan imkansızlıklar ya da sınırlı imkanlarla adım adım yükselişte olan birisi var. Bunu ne ile yapıyor? Erdoğan'ın artık yapamadığı şeyle yapıyor. Öncelikle halka gidiyor. Zaten yine İsmail Saymaz'a demiş. Ne kendi gidiyor ne orta, ortağı gidiyor. Milletimizin ayağına biz gidiyoruz, dertlerini dinliyoruz. Sonra bunlardan hareketle iktidarı uyarıyoruz diyor. Erdoğan'ın memleketi Rize'ye gidip or- orada bir muhalefet partisi lideri olarak insanların dertlerini dinliyor. Sadece Rize'ye gitmedi. Türkiye'de birçok yerinde dolaşıyor. Eski tip siyaset yapıyor. Erdoğan artık bunu yapmıyor, yapamıyor. Arada sırada halkın arasına karışmaya çalıştığı anlar var. Ama o koruma ordularıyla, o büyük olağanüstü tedbirlerle bunu istese de hep sınırlı bir şekilde yapabiliyor. Ki halkın içerisinde olmak, halktan gelmek ve halka gitmek Erdoğan'ın en büyük avantajlarından birisiydi. Erdoğan artık bunu rafa kaldırdı. İsteyerek ya da istemeyerek bilmiyorum. Ve partisinin içerisinde de bunu yapabilen pek kimse de yok. Yani Erdoğan'a vekaleten halka giden, onun adına halkla konuşan pek kimse yok. Mesela Süleyman Soylu eski tip siyaset yapan bir kişi olarak dikkat çekiyordu yakın bir zamana kadar. Ve bir buna bağlı olarak popülaritesi yükselmişti. Ve şimdi Süleyman Soylu çok ciddi bir krizde. Dünkü yayının, yayında da söylediğimiz gibi Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın kendisine verdikleri desteğe ihtiyacı olan bir siyasetçi. Artık kendi ayakları üzerinde durabilen bir siyasetçi olmaktan bence çıktı. Nitekim Erdoğan'ın tam da Soylu'ya sahip çıktığı konuşmada Akşener'e de bu kadar sert saldırılması, saldırılması bence çok fazla rastlantı değil. Çünkü Erdoğan'ın elinde artık Soylu gibi bir koz da yok. Gerektiğinde diyelim ki Akşener'in gittiği yerlere gidecek, onun kadar ya da ondan az da olsa halka gidebilecek çok fazla ismi de yok. Belli bir popülaritesi olan, eski bir siyas- tip siyaseti bilen, hayata geçirebilen kimsesi de pek yok.
Tabii burada en temel sorun şu. Türkiye'de sağ belli bir tarihten itibaren C H P düşmanlığı üzerinden, karşıtlığı üzerinden kitleleri hareketlendirebilmiştir değişik tarihlerde. Bu hep bir şekilde var olmuştur ve sağ ile solun yan yana geldiği ender anlarda, mesela bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde, sonra Süleyman Demirel'in kurduğu ilk koalisyonda Erdal İnönü ile beraber çok ilginç bir an olmuştu. Bir tür tarihi mutabakat gibi görülmüştü ama çok uzun ömürlü olmamıştı. Daha sonra Ecevit'in kurduğu koalisyon hükümetinde hem ANAP'ın hem de M H P'nin olduğunu gördük. O da çok uzun fazla sürmedi. Hep bir şekilde bir araya gelişler oldu ama bunlar genellikle başarısızlıkla sonuçlandı. Ve C H P karşıtlığı her zaman için Türk sağında popülist propagandada çok kullanışlı bir materyal oldu ve Erdoğan bunu hep kullandı. Açıkçası suyunu da çıkarttı ve zaten artık bir önceki seçimde bu çıktı ortaya. Saadet Partisi dahil İyi Parti birlikte hareket ettiler C H P ile, Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si ile. Daha sonra yerel seçimde aynısı oldu. Erdoğan'ın elindeki en büyük koz gitmiş oldu. Yani C H P ile muhalefeti C H P'ye endeksleyerek ve onu da bir tür tek parti dönemi göndermelerini, bunun içerisinde mezhep meselesi de var, solculuk, komünizm ne kadar kaldıysa, bütün bu göndermelerle beraber insanları C H P ile korkutmak silahını elinden alıyor Akşener. Temel Karamollaoğlu alıyor ve Temel Karamolla, Karamollaoğlu'nun bu konuda yıpratmak için devreye Oğuzhan Asiltürk'ü sokmaya çalıştılar. Ama şu ana kadar da çok başarılı olabilmiş gibi gözükmüyor. Sonra ne olduğunu bilmiyoruz ama tek başına Akşener'in varlığı bile Erdoğan'ın elindeki Türkiye'yi sağ sol diye bölerek ve işte diyelim ki yüzde otuz beş civarı sol oy, geri kalanı sağ oy nasıl olsa alırız gideriz kozuna engel. Her halükarda sol, solu bir şekilde kendi başına bırakırsak biz bir şekilde bu olayı götürürüz hesaplarından tutmamasına ve o basit argümanının Erdoğan'ın elinde kalın, elinden alınmasına yol açtı. Sürekli siz C H P zihniyeti, C H P zihniyeti diye bir şey diyorsunuz. Bay Kemal diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz ki sağın önde gelen isimlerinden birisi Meral Akşener. C H P ile beraber hareket ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla Erdoğan'ın dün Bay Kemal, Bay Meral demesi, daha sonra da Bayan Kemal demesi, başka birçok e, böyle diyenler olmuş. Çok dil sürçmelerine benzemiyor. Bir öfkenin onların yan yana durmasını engelleyememiş olmanın verdiği bir şiddetin dışa vurumu.
Çok notum var. Bir başka hususu da vurgulamak çok çok önemli. Meral Akşener bir kadın. Kadın kimliğine sahip çıkıyor ve bunu çok net bir dille inandırıcı bir şekilde yapıyor. Yine Z kuşağı bilmez. Tansu Çiller bir kadın siyasetçiydi ama kadının kimliğine hiçbir zaman sahip çıkmamış bir siyasetçiydi. Genellikle kadın kimliğini annelik üzerinden tarif ederdi. Çok geleneksel bir alanda tutardı ama Meral Akşener bunu yapmıyor. Daha geniş bir kadın kimliğiyle ortaya çıkıyor ve bunu tam anlamıyla da kendi partisi dışındaki partilere yönelen ya da ilgi duyan kadınların da en azından empatisine, kendisine yakın bakmasına neden oluyor. Bu hiç yabana atılmaması gereken bir husus. Erdoğan'ın her geçen gün daha fazla eril, erkek dilini öne çıkarttığı bir yerde Meral Akşener'in kadın kimliğine sahip çıkan birisi olarak onu iyice zorluyor ve Erdoğan'ın hareketine baktığımız zaman kadın yok, yani A K P iktidarının kadın figürü yok. Eşi Emine Erdoğan bir siyasi figür olarak ortaya çıkmış değil. Bazı bakanlar var, onların da çok önemli roller oynadıklarını göremiyoruz. Partide milletvekilleri var, yönetiminde kadınlar var, onların da öne çıktığını göremiyoruz. Dolayısıyla toplumun en az yarısını oluşturan kadınlara seslenemeyen, hele İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ederek iyice onları karşısına almış bir Erdoğan'ın kadın kimliğinin altını ısrarla ve inandırıcı bir şekilde çizen Meral Akşener'den rahatsız olması da çok anlaşılır bir şey değil. Anlaşılır bir şey. Evet, dolayısıyla Erdoğan'ın Akşener'den rahatsız olduğunu, kendisinin inişine karşılık onun çıkışını engelleyememesinin verdiği bir rahatsızlık olduğunu, ondan si- siyaseten korktuğunu tekrar tekrar vurgulamak lazım. Burada tabii şöyle bir husus var. Dünkü bu sözlerin ardından Erdoğan ile Meral Akşener ileride, yakın tarihte veya orta vadede yan yana gelemezler mi? Birlikte hareket etmez mi? İttifak yapmaz mı? Pekala yapabilir. Çünkü Erdoğan mesela Bahçeli ile ittifak halinde. Erdoğan'ın Bahçeli, Bahçeli'nin Erdoğan hakkında söylediklerini çok iyi biliyoruz. Kaç kere yüzlerce kez bir bizzat canlı olarak izlemiş birisiyim. Nasıl bir araya gel- gelirler diyebileceğimiz kişiler siyaseten bir araya geliyor. Özellikle de Türk sağında çok olan bir şey bu. Fakat burada Akşener'e karşı dezavantajlı durumda olduğunu dünkü gibi sert çıkışlarla açık etmiş olması Erdoğan'ın ileriki muhtemel pazarlıklarda elini iyice zayıflatıyor. Yani onu normal bir şekilde yapmadı. Açıkçası Rize'de Akşener'in başına gelenleri kınamasını beklemedik. Ama diyelim ki kınasaydı ya da bu çok yanlış oldu vesaire diyebilseydi bence Erdoğan için akıllıca olurdu. Yani ilerisi için. Aksi takdirde şu çıkışı ile gemileri yaktı anlamına gelmiyor bu, bence bu. Daha çok sert sözler ettiği insanlarla bir arada olabilmiş bir siyasetçiden bahsediyoruz. Ama elinin bu kadar zayıf olduğunu göstermiş olması gerçekten şaşırtıcı. Erdoğan'ın iyice gücünü kaybettiğini ve inisiyatif almakta eskisi kadar güçlü olmadığını, becerikli olmadığını bize gösteriyor. Herhalde Meral Akşener de bu sözleri duyduğu zaman, kendisine aktarıldığı zaman önce bir rahatsız olmuştur. Ama siyaseten düşününce bu çıkışın kendisine yaradığını ve kendi gidişinin hiç de fena olmadığını herhalde düşünmüştür diye akıl ediyorum.
Daha fazla uzatmayayım. Bakıyorum notlarıma, halka gidiyor olması, grup toplantılarında halkı kürsüye çıkartıyor olması, bir de A K P ve M H P'nin en hassas konulardan birisi Uygurlar meselesi. Çin ile ilişkiler. Bu konuda İYİ Parti'nin yaptığı, Meral Akşener'in yaptıklarından ayrıca fazladan bir rahatsızlık konusu diyeyim. Bu, burada noktayı koyayım. Bitirirken şunu da tekrar vurgulamama izin verin. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki ve önümüzdeki günler çok daha sert olacağa benziyor. Burada bağımsız ve özgür medyanın ihtiyacının çok daha net olduğunu, ne kadar acil ve elzem olduğunu herhalde hepiniz eğer beni izliyorsanız herhalde biliyorsunuzdur. Dolayısıyla özgür ve bağımsız medyaya ve gazetecilere sahip çıkmanızı rica ediyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, yazıyı okuduk. Sizlerle paylaştım. Yazı hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız sevinirim. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olun lütfen.